Belediyesi'nden geliyoruz. Hem gıda denetimi hem korona ile ilgili sizi bilgilendirme tarzında e, şeyler yapacağız. Şimdi birincisi korona ile ilgili olması gerekenleri size anlatalım. E, girişte maskesiz girmek yasaktır levhası, on dört kural artı mesafelerle ilgili e, şeritler çekilecek. Tamam.
Tamam, başlayabiliriz.
E, hemen ekmek alalım. Hemen pide. Ramazan pidesi kaç gram olması gerekiyor?
Ramazan pidesi abi şu an iki yüz elli gram olması gerekiyor.
iki yüz elli gramı. Evet.
Yani üç lira, biz dört yüz elli civarında yapıyoruz, beş lira.
üç lira.
Yani düz olsun diye parası şey olsun.
Tamam. En az olması gereken iki yüz elli gram üç lira.
İyi günler. Sağ ol abi. Kolay gelsin. Hayırlı
Atıyorum, kuruyunca da kalıyor.
O yüzden.
Ağlamış gibi duruyor.
Tamam, yeter mi?
Sen ister misin?
Şu an ben
Al kardeşim yanına. Şunu çek şunu.
bir de normal ekmek, açık ekmek.
Ekmekleriniz orada değil mi arkadaşlar?
Tamam, orada değil mi?
Evet. İki normal ekmek mi? Keseceğiz.
iki yüz gram olması gerekiyor. Şöyle. Kaç olması gerekiyor?
iki yüz elli gram geldi.
iki yüz elli gram olması gerekiyor. iki yüz doksan gram.
Değil mi?
Tartabilirsin başka.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdilik yeterli herhalde ya.
Eskilere memnunuz.
Tamam.
Evet. Bak, teşekkür ederim.